Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte War Tycoon oynayacağız. War Tycoon'da biraz hem bir kişilere baskın atacağız hem de attığımız baskından görev yapacağız. Yani şu M1 Abrams var ya. Peki. Hı, bu. Onlardan kutu çalacağız ve birlikte görevlerimizi yapacağız. Şimdi ilk önce bir de
Kanala abone olup like atarsanız bizi çok sevindirirsiniz.
evet, daha fazla böyle videoların gelmesi için de yorumlara yazabilirsiniz. Gemiyle birkaç kişiye bir gidelim.
Ne oğlum bu ne lan?
Gemi.
Ya bu gemi mi ya? Titanic.
<laughs> Titanic'ten bile büyük. Bak bak mermiye bak bak. Evet mermi.
Kardeşim bunun girişi nerede?
Oğlum bunun mermisi çok güçlü lan.
Abi buna biz nereden girişiyoruz? Nereden giriyoruz?
Gir kanka, şey var.
Hı.
Merdiven var oradan. Yanlarda merdiven var, oradan yukarı çıkacaksın.
Zaten hiç oynayamadık.
Aç kapıyı. Orası ben var. Şimdi kime dalalım? Kime edelim? Kanka Fox 4 var.
Hazır şu kapıyı kapat.
Fox 4'a dalak mı? Fox 4'a dalak mı kanka? Fox 4'a dalak mı diyorum?
Ha, dalalım. Dalalım.
Dalalım. Bu zaten az bir şey yağmalanmış olduğu için. Zaten patlamış her şeyi. Biraz da biz.
Çalalım da ben kapatacağım.
Tamam. Ben de tek başıma artık videomu çekerim. Bir şeyler yaparım. Atla.
Ne oldu?
Atla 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 atla. Çocuğun işi çıktı. Arkadaşlar bu arada Discord sunucularımıza gelmeyi unutmayın. Daha fazla böyle videolar geldiği için belki bildirimleri açtığınız zaman haber gelmezse hemen haberiniz olur.
Hadi gidelim.
Aboneliklerimiz de var. Katılabilirsiniz yani.
Kanka bak ne yapacağım.
Ben çıkıyorum.
Tamam.
Al, kendimi patlatırım.
Ben patlatayım. <laughs> Çocuk kendini patlattı. Neyse arkadaşlar ben.
Neyse bu arada arkadaşlar kanala abone olup like atarsanız bizi çok sevinirsiniz. Görüşürüz. Sizlerle artık video çekeriz.
Son. Neyse arkadaşlar şimdi arkadaşım gitti. Tek başıma video çekeceğim. Adamın kasalarını almam gerek. Bakayım be. Kasası varsa inşallah. Var mı? Oo, var. Çok iyi. Çok iyi. Çok güzel. Güzel. Hemen alalım. Tamam. Şimdi gidelim hemen hızlıca. İnşallah buna da kutu koyuluyordur. Koyuluyorsa çok iyi. Koyuluyor güzel. Hatta iki tane koyuluyor. Güzel ha. Tekneyi de arkadaşlar bu arada gemiyi yeni aldım. Bu arada arkadaşlarım ben çekmiştim de çok uzun oluyor. Yüklenmiyor. Arkadaşlar ben neydi? Böyle War Tycoon'da falan bazı oyunlarda bana yardım ederseniz sizi özel bir tane sunucuya davet ediyorum. Burada da diğer davet edenlerle konuşabilirsiniz. Yani iyi olur. Ona göre rol verilir. Orada aldığınız role göre de benim kendi normal ana Discord sunucumda daha güzel roller alırsınız. Şimdi götürelim. Tabi eğer görevlerime yardım edersiniz. Yani bir tane görevime yardım ederseniz o sunucuda bir günlük görevi yardım etmiş olursunuz. Kaç? Mesela 10 tane görev yardım ettiniz. 10 görev, 10 günlük görev. 10 günlük yardımcı rolünü alırsınız. Ben tam böyle kavrayamadım. Bir de bu aralar arkadaşlar çok fazla işimiz vardı. Çok fazla hazırlandık. Sunucuları hallettik. Onların rolleri, kanalın yani yakın zaten böyle 10.000 ya da 5.000 abonede falan daha şarkı çıkartacağız. Kendi punkumuzu çıkartacağız. Zaten adımızdan da belli olduğu gibi arkadaşlar ben punk'u çok seven biriyim. Arkadaşım da öyle. Zaten kanalı iki kişi yönetiyoruz.
Yani kebap, hani kebap diye böyle kanalı yönetiyorlar ya. Kebap shorts falan. Mesela bunlar benim karşıma çıkıyor. Güzel video yapıyorlar. Neyse. İşte ben de onlardan esinlenerek iki kişi kanalı yönettik. Yönetiyoruz daha doğrusu. Kanal kapanmadı diye. Yani aklıma öyle geldi. Neyse bakayım bir görev açık mı? Açık değil, hemen açalım. Hemen satalım. Tamam. Güzel. İsterseniz arkadaşlar birilerine dalalım biraz daha. Bir de çok kısa olmasın. Bakayım kaç dakika olmuş. Daha 7 dakika geçmiş. 7 dakika da biraz fazla ama neyse. Gelin. Birilerine dalalım böyle ya. Normalde arkadaşlar bizim böyle çok fazla arkadaşımız var. Ben varım. Arkadaşım var işte. Yani biz böyle falan 7 kişi falan baskın atıyorduk arkadaşlar. Black Hawk bilmeyeniniz varsa şu helikopterle 7 kişi biniyorduk helikoptere. Atlıyorduk arkadaşlarım. Ben de helikopterden atlıyordum işte. Oluyordu. Bu arada arkadaşlar güzel bir helikopter. Ama arkadaşlar dayanıklı helikopter arıyorsanız Super Stallion'u öneririm. Ya da inişlerde zorlanıyorsanız DeLorean kullanabilirsiniz. DeLorean güzel bir uçan araba. Mesela şu şekilde göstereyim. Mesela ben böyle gidiyorum. Oyun dondu arkadaşlar, bir dakika. Diyelim ki böyle gidiyorum. Atladım. Atladım böyle. Bakalım öleceğim mi? Yani öleceğim mi değil de bakalım patlayacak mı? Yani normalde arkadaşlar böyle patlıyor. Ama şöyle bir şey var. Mesela şimdi göstereceğim. Şu extract çok seviyorum. Bir dakika arkadaşlar hemen göstereceğim. Şöyle. Heh. Şimdi arkadaşlar bakın bunu aldınız. Böyle dümdüz gidiyorsunuz. Bayağı bir yukarıdan böyle falan. Böyle dümdüz gidiyorsunuz. Yani böyle. Şimdi az önce atladığım gibi ben atladım. Helikopter araba kendi kendine düştü, patlıyor. Ama eğer hızı sıfır yapıp aracınızı böyle düz tutarsanız görmüş olduğunuz gibi patlamıyorsunuz. Bu gayet güzel bir şey ve aralarından en hızlı helikopter de bu. Helikopter gibi değil ama gayet hızlı ve güzel. Hem kara hem hava olarak kullanabiliyorsunuz.
Bir dakika arkadaşlar, videoda şu an bunu denemek çok şey değil ama Super Stallion uçan denizde gidebiliyor mu? Bunu hiç bilmiyorum. Bir kere denemiştim, patlamıştım. Şimdi gelin bir tekrardan deneyelim sizinle birlikte. Şöyle denizin üstünde. Bakalım. Tekerlek açılıyor denizde. Büyük ihtimalle patlayacağız arkadaşlar. Her helikopterde olduğu gibi. Neyse bir deneyelim arkadaşlar. Çok yavaş inmeyi deniyor. Bunun gibi. Biraz uzun sürecek. Az daha hızlandırayım. Bakıyorum. Evet arkadaşlar, patladık. <laughs> Evet, komikmiş. Bu arada arkadaşlar dediğim gibi mesela isterseniz ama şöyle bir arkadaşlar şey var o yardım etmede. Diyelim ki siz bana yardım ettiniz. Eğer benden size yardım etmemi isterseniz şu rolü alıyorsunuz. Bir dakika arkadaşlar, bakın. Şu yardım edenler sunucusu. <clears throat> Bakın arkadaşlar. Eğer bana yardım ettiniz. Eğer karşılıklı, yani benim de size yardım etmemi isterseniz bunu alıyorsunuz. Bu bir günlük. Yani kaç tane şey yaparsanız. Ama eğer mesela bu best yardımcı şey arkadaşlar. 2 ay geçtikten sonra bunu alıyorsunuz. VIP yardımcı da şu Ponk Oyuncu YouTube sunucumda. Eğer VIP'seniz VIP yardımcı olabilirsiniz ve bana yardım ettiyseniz tabi. Ama eğer karşılıksız yardım ederseniz bu bir ay hemencecik bir aylık karşılıksız yardımcı alırsınız. Tabi bir ay bittikten sonra tekrar karşılıksız, ama bunu karşılıksız yardım ederseniz sadece. Yani mesela siz bana karşılıksız yardım ettiniz. Bir ay boyunca bu rolü alacağınızı düşünüyorsunuz. Hayır arkadaşlar, öyle bir şey yok. Eğer gene mesela bunu aldınız ya. Bunu aldıktan sonra karşılıklı yardım ederseniz o rol siliniyor sizden. Yani karşılıksız yardımcı çok güzel bir rol. Bu arada arkadaşlar sunucum Ponk Oyuncu YouTube'da şu an VIP satılmıyor. Eğer kanalım 20 aboneyi geçerse VIP de satacağım. VIP satışa başlayacağım artık. Çok güzel bir şey olacak. Canlı yayınlarda daha güzel izleyeceksiniz canlı yayınları. Evet, tekerleğim şu an suya girdi. Gidiyorum bakalım.
Tekerlek suya girdi. Yavaş yavaş ben de giriyorum. Ve evet arkadaşlar, patlıyoruz. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle War Tycoon videoları gelmesini isterseniz merak etmeyin arkadaşlar, daha böyle sadece bunlar değil, bizim War Tycoon RP'leri de çekeceğiz. Tabi eğer YouTuber aboneliği satın alırsanız zaten Discord sunucuma geldiğinizde orada bilgilendirme kısmı var, abonelik bilgilendirme. Oraya geldiğinizde oradan YouTuber abonelik satın alın. Bizimle birlikte RP'lere veya videolara, canlı yayınlara falan katılabilirsiniz. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu video için size bir soru soruyorum. War Tycoon'ı böyle çok seviyorsunuz veya 10 Rabbit'iniz varsa yorumlara şey yazın. Yani mesaj atacaksanız yoruma onun başına 10 yazın ki 10 Rabbit olduğunuzu anlayalım. Ya da herkes kaç Rabbit'se mesajın başına.